Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte arkadaşlar garip bir oyun oynuyoruz. İlk önce garip bir gizem var oyunda. Böyle arabasız, yani sürücüsüz bir araba var. Çok garip. Ben oyunu oynarken gördüm. Oyunu yeni yükledim. Birkaç gün önce yükledim. Hemen gelelim. Bakalım. Bir de köprü altına gideceğiz. Köprü altında da ne olduğunu çok merak ediyorum. Şarkıyı bir kapat. Evet arkadaşlar, bu oyunun serisinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Heh, gördüm. Gazino'nun o taraflarda görmüştüm ben. Gazino. Gazino, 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 gazino. Nerede o? Okul var, okulun orasında galiba. Lan polis. Hemen şöyle. Araba da çarpınca yavaşlıyormuş. Bütün şehri gezerim ama o robotu size göstereceğim. Bir de bir tane daha bir şey var. Gizem var diye duydum. Yani kutular ve araba varmış ha. Bakın. Kutularda bir araba var. Bak şunu şurada. Ne oldu lan? Aa. Herhalde buralarda. Ha. Bakın şurada bir kutu var. Abi bu kutuların içinde ne var acaba? Bakın bu burada dursun. Bu kutuyu unutmayın. Bir de bir tane gazinonun üstünde bir kutu var. Hemen böyle gelelim. Burası. Bu kutuların içinde ne var? Bu kutuların içi nelerle saklı? Bu kutuların o robotla bir bağlantısı var mı? Abi burada da bir kutu var. Altta bir kutu burada. Üstte kutular var. Abi çok garip ya. Cidden çok garip. Başka bir yerde kutu var mı? Hemen gelin bakalım.
Hemen kalk. Kutular açılıyor mu? Peki. Açılmıyor. Anladım. Bu kutulardan başka kimlerde var ya da nerede var? Bakalım hemen. İlk önce o şeysiz robotu göstereceğim size. Sürücüsüz arabayı robot diyorum. Gidelim, burada olması gerekiyor. Oyunda geçen bana şeysizce saldırmıştı. Nedensiz. Hemen bakalım. Nerede? Araba da yavaşmış. Buralarda görülüyor. Nerede o araba? Abi vallahi vardı. Ben bütün yerleri gezeceğim. O arabayı size göstereceğim. Hatta şöyle bu arabadan çık, daha hızlı bir arabaya gir. Şuna gel girelim. Dur, o mu? O araba mı? Kapat müziği. Yok. Bilmiyorum abi, hemen gelin. O arabayı göstereceğim. Arkadaşlar ben burada durdurayım. Arabayı gördüğümde geri açarım. Evet arkadaşlar, arabayı gördüm. Buranın yakınlarındaymış. Bakın görüyorsunuz. Hiçbir hile yok. Hiçbir şey yok. Araba böyle abi. Çok garip. Cidden çok garip. Arabanın sürücüsü yok. Durun mu, bizim arabayı çekelim. Gidecek mi? Gidiyor. Aa vallahi gidiyor. Şaka gibi. Abi nasıl gidiyor bu? Durun bir binmeye çalış. Ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oldu? Abi çok saçma.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Diğer video gelmesi için kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bence bunlar için bir like hak ediyorum. Kanalıma abone olun ve like atın. Görüşürüz.